Yeter artık. Giriş yapacağız. Bir şekilde giriş yapacağız. Dördüncü deneyişimiz falan. Ders çalışma vloğu çekme kararı aldık.
3, 2. <laughs> Evet, ders çalışma vloğu kısaca ya.
Kısaca bu yani. Ama asla yapamayız muhtemelen. Yani ben ders çalışmak dışında her şeyi yaptığım için burada. Biraz sıkıntı çıkacak.
Büyük ihtimalle o kendini çekecek çünkü ben farklı sıradayım. İkimizin...
Bir arka sırama geç. İkimiz birden çıkalım.
Okey.
<laughs> Çok zekice bir gün geçiriyorum yine fark ettiysen.
Ben şimdi ne tarafa geçmem gerekiyor? <laughs>
Bilmiyorum. Kafana göre takıl.
Aa, bu sıra çökük. Sen Günay sırasına geç, ben senin sırana geçeyim.
Tamam.
Şunları da Günay'a getir.
Biz bir hazırlanalım, geliyoruz. Kantinden merhaba. Kantinden merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Abi.
Selamünaleyküm.
Seni patatesi.
Şuraya oturalım mı Nisa?
Nerede?
Kantine oturalım. Veya Pervaz'a mı oturalım?
Bilmiyorum, koltuğa geç.
Okey. Biz tıkınacağız. Şimdi normalde biz ders çalışacaktık bayağı bir saat. Sonra ben dedim ki daha cumartesi var Nisa, pazar var, bu akşam var. Yani niye kantine gitmeyelim, dışarı çıkmayalım dedim, değil mi? Dur çekeyim. Bu da geldi böyle oturdu buraya.
Niye çekiyorsun?
Bilmiyorum, çok çekesim geldi. Bugün hiçbir aktivitemiz yok. Bugün sadece ders çalışıyoruz arkadaşlar.
Bir de yiyoruz. <laughs>
Aynen, bir de yiyoruz.
Keşke kahvaltıyı çekseydik.
Aa evet. Hayır, kahvaltı çekmeyelim.
Keşke çekseydik.
Kahvaltıda istemediğim insanlar vardı. Açayım mı bunu sana?
İkimiz olduğumuz. Ben açarım.
Ne diyoruz? Yeah. Sınav gününden merhaba. Canım sürekli konuğum olan iki arkadaş.
Merhabalar. Yırtıcı hayvan soruların 5 harfli cevabı. Hayvan.
<laughs> Yırtıcı hayvan cevapları. Başak kanka. Başak.
Sen biliyorsun ha. Oldu yalan.
Ra.
Hoca ders çalışın dedi değil mi bize?
Evet, şimdi bizim bir ders sonra sınavımız var. Durun gezelim biraz.
Sınav hakkında düşüncelerinizi alayım.
Şu an daha önemli bir iş uğraşıyorum.
Sınav hakkında düşüncelerini alayım.
Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksınız arkadaşlar.
<laughs> Tamam, bu çok iyiydi cidden. Kızlar, sınav hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Şu anda tam bir şey söylüyordum ben. Hiç bilmiyorum ben de. Ben o kadar bıktım, o kadar bıktım ki bıktım yani. Şu anda bıktım yani. Bıktım. Bıktım. Gerçekten bıktım.
Sınav hakkındaki düşüncelerini alayım.
Sınav. Çok zor olacak.
Tamam, geziyorum. Evet arkadaşlar, sınav hakkındaki düşüncelerinizi alayım. Evet, gitti. Hasan genelde kamerayı alırdı.
Çok hoş şeyler olmuyor şu an.
Şaşırttın beni. Benim yok. Bir şey diyor musun? Sen? Tamam, yeter bu kadar. Arkadaşlar, onu oyun, kızartmacı oynamayı bırakın ve sınav hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Çerez. 90 üstü.
Aynen. 100 üstü.
Aynen kanka.
Ya bak şimdi, çalışan yapamaz. Çalışma. Çalışırsan daha kötü yapıyorsun.
Tam o yüzden çalışmadım ben.
Evet.
Benim gibi olun. Sınav hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Ne?
Sınav hakkındaki düşünce.
Şu anda çok pis stres oldum. Bende sıkıntı var. Bana bakmayın. Ama hayat güzel diyorum şu an.
Aynen.
İpek gezdim gezdim insanlardan bilgi mi çalıştım?
Hoşuma gidiyor böyle yapmak. Şimdi sınava gireceğiz. Sınavdan sonra herkesin sınavla ilgili düşüncelerini alacağım ama önce Ada, son kez bir şey diyor musun sınavla ilgili? Gerçek.
Allah herkese zihin açıklığı versin.
Ben dedim zaten aga.
Olsun, herkese yazsın.
Sınav öncesi Clash Royale. Allah zihin açıklığı versin.
Amin inşallah.
Hangisi?
Emir gel. Sınav öncesi bir şey diyor.
Ya sınav öncesi bu şey olduğunu bekliyordum. Bu ders olduğunu bekliyordum. Olmadı. Hiç ders çalışmadım. Yani muhtemelen çok çok kötü alacağım ama 50 üstüne alsam yeter ya.
Sınav hakkındaki düşüncelerinizi alayım.
Dün gusül abdestimi aldım. Ne olur bunu okudum.
Biz çamcıyız falan.
Ben çamcıyım. Ben çamcıyım. 50 bekliyorum, 50 üzerinden.
Tamam işte, tertemiz.
Ona listeyi gördün mü?
Video.
Çok zor olacak. Ya ben çok çalıştım. Ben çalışkan bir öğrenciyim. Ama kötü alırım büyük ihtimalle. Ama 45 üstü akar. Akar.
Tertemiz.
Sınav hakkındaki düşüncelerini alayım. Biz öleceğiz. Annem de izler. <laughs> Tamam, sansürleyeceğim mal.
60, 71 bekliyorum. 132'de 75. olmuşum. Bu da.
Sınavın ilk yarısı bitti. Ben şaşırdım bu arada. Bayağı iyiydi ilk yarısına göre. Tutturamadım bir türlü.
Kardeş.
Ne yapıyorsun? Boş video çekiyorum.
Dur ödevi.
Bıktık ya.